Yıl Cil çileyle büyüttün Allah. Im. Bak gene garbin ocağı yıkıldı. Gene bir ananın kanadı kırıldı. Belki bugün senin ocağın tütüyor bana olmaz deme bunu kim biliyor? Ne mutlu Türk'üm vatan sağ olsun diyerek 70 milyon ayakta. Şehrim artık rahat uyursun. Ay yıldızlı bayrak ayakta. Vatan bölünmez. Duysun PKK, şerefiniz olsa sokardım bana da. Ne kadar PKK'lı piçlan varsa hepsinin arasını bir bir işte <laughs> buradan <laughs> <laughs>